Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok fena bir şey oldu. Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar, şuradaki arkadaşlar ücretsiz kutudan arkadaşlar, bakın alındı diyor. Ücretsiz kutudan arkadaşlar bana Leon çıktı. Ücretsiz kutudan bana Leon çıktı arkadaşlar. Ücretsiz. Bakın ücretsiz diyorum. Hani şu dükkana göre ücretsiz kutular oluyor ya. İşte arkadaşlar şu. Bunu bastığım gibi arkadaşlar Leon çıktı. İnanamıyorum, Leon çıktı. Evet arkadaşlar, o yüzden şimdi Leon'la bir tane tek hesaplaşma atacağız. Oo, çok güzel, çok güzel arkadaşlar, çok güzel.
Yeah!
Keşke arkadaşlar size o görüntüleri gösterebilseydim. Ama arkadaşlar gösteremedim ama şu anda arkadaşlar nasıl hissettiğimi size anlatamam. Çok güzel bir şey Leon çıktı ya. Görünmez oldu.
What's this?
Hoppa. Çok güzel karakter ya abi. Leon çıktı. Leon çıktı. Bir de savaş kutusunda ücretsiz küçük kutudan yani. Çok güzel abi ya. Gel. Çok güzel arkadaşlar ya. Leon çıktı. Arkadaşlar Leon çıktı, çok güzel.
Let's go!
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Leon çıktığını gösterdim. Yani arkadaşlar bana tekrardan söylüyorum. Şu arkadaşlar ücretsiz kutudan çıktı bana Leon şu anda. Arkadaşlar çok mutluyum şu anda. Çok güzel karakter. Neyse, kendinize iyi bakın ve bay bay.